Merhabalar saygıdeğer izleyenlerimiz. Bir önceki bölümümüzde Amerika'yı ve Avrupa'yı şekillendiren Masonik yapılanmadan bahsetmiş ve bu gücü nereden bulduklarını araştırırken de Kristof Kolomb'dan yüz yıl önce Tapınak Şövalyelerinin Amerika'da olduğunu fark etmiştik bazı araştırmalardan. Ve günümüzdeki bu yeni bulgularla beraber tarih artık daha net bir hale gelmeye başladı. Bilindiği gibi Tapınak Şövalyeleri birinci Haçlı Seferlerinde Kudüs Krallığı kurulduğunda Kudüs'te kurulmuş ve daha sonra buradan Fransa'ya taşınarak burada büyüyüp güçlenmeye başlamışlardı. Belli bir dönem sonra büyüyüp krallara borç verecek hale geldiklerinde de artık krallar rahatsız olmaya başladı. O dönemin papası Fransa kralının çocukluk arkadaşıydı. İkisi birlik yapıp tapınakçılığı yasaklamaya karar verdiler ve papa tapınakçıları aforoz etti. Onların aforoz edilmesi demek mal varlıklarına el konması, yakalananların da yakılarak öldürülmesi demekti. Fakat tapınakçıların istihbaratı sağlam olduğu için bir gün önceden kaçtılar ve o günden sonra yer altına çekildiler. İşte buradan kaçan tapınakçıların bir bölümü e, İskoçya'ya gitti. İskoçya'daki Sinclair ailesi tapınakçılar ilk kurulduğunda onlara buradan arazi bağışlamıştı. Bu araziye yerleştiler. İşte bu araziye yerleşen tapınakçılar buradaki Vikinglerin eski haritalarını incelediklerinde bu haritalarda Amerika'nın küçük bir bölümünün göründüğünü fark ettiler. Ve bu haritalardan yola çıkarak bu bölgeye e, İzlanda, Grönland ve oradan Amerika'ya yolculuk yapıp e, günümüzde Massachusetts diye bildiğimiz bölgeye geldiler. Burada küçük kaleler inşa ettiler ama günümüzde bu kalelerin sadece temel taşları kalmış, geri kalanı yıkılmış vaziyette. E, o günlerden, yani Kristof Kolomb'un Amerika'yı keşfinden yüz yıl öncesinden yapılmış olarak ayakta kalabilen e, tek e, bina Newport Tower isimli kuledir. Zaten günümüz araştırmacılar da bu kuleyi e, tarihlendirdiğinde Kolomb'dan yüz yıl önce yapıldığını anlamış ve bu e, hikayenin peşine düştüklerinde bunların İskoçya'dan gelen tapınak şövalyelerinin olduklarını ortaya çıkarmışlardı. İşte bu İskoçya'dan gelen tapınakçıların kurduğu yerleşimden yüz yıl sonra da Kristof Kolomb Portekiz'den çıkarak bugünkü Hint adaları diye bildiğimiz yere geldi ve Güney Amerika'yı keşfetti. İspanyollarla da birleşip buradaki Maya İnka ve Aztek hazinelerini sömürmeye başladılar.
Kristof Kolomb'la eş zamanlı olarak Vasco da Gama da Hindistan'a giden rotayı keşfetmiş ve Hindistan'ı da sömürmeye başlamışlardı. İşte hem e, Güney Amerika'dan sömürülen hem de Hindistan'dan sömürülen e, servetler Amerika'ya sevk edilecek ve e, Yeni Dünya ismini verdikleri burada bir düzen kuracaklar ve bu düzene de Yeni Dünya Düzeni diyeceklerdi. İşte bu süreç içerisinde İskoçya'daki tapınakçılar da e, ilk organizasyon olarak İskoç Riti burada kurulacak ve Masonik yapılanma tapınak şövalyeleri tarafından İskoçya'da oluşturulmaya başlanacaktı. Daha sonra da İngiltere, ondan sonra da Avrupa'ya yayılmaya başlayacaklardı. E, tapınakçılık yasaklandığı için artık Avrupa'ya yayılabilecek yeni bir kamuflaj bulmuşlardı. İngiltere'den sonra da yavaş yavaş Avrupa'nın ve daha sonra da dünyanın her yerine bu şekilde yayılacaklardı. İşte İskoç tapınakçıların kurduğu İskoç Riti ile beraber İngiltere'ye de yayılmaya başlayan e, tapınakçılar, tabi bu süreç bin altı yüzlü yıllara kadar sürmüştü Amerika'nın e, keşfinden. İşte bu süreç içerisinde de bu Mason organizasyonu hazırlanmıştı ve bu organizasyonda bir araya gelen e, bir grup bin altı yüz yirmi yılında e, İngiltere'nin limanından Mayflower isimli gemiye binerek Amerika'ya doğru yola çıktı ve ne tesadüftür ki ilk çıktıkları yer tam da Kristof Kolomb'dan yüz yıl önce Amerika'ya gidip Massachusetts dediğimiz bölgede ilk yerleşimi kuran tapınak şövalyelerin bulunduğu yer idi. Yani Mayflower gemisinin direkt buraya gidip burada ilk koloninin kurulması tesadüf değildi. Ondan sonraki dönemlerde de bu masonik gruplanmalardan birçok aile buraya gelip on üç koloni kurdular ve bu bağımsızlık sürecine doğru götürdü Amerika'yı ve sonunda bu masonik ve illuminat yapılanma Amerika Birleşik Devletleri'ni kurdu. Daha sonra onların torunları burada sanayi devrimini gerçekleştirdi. Amerika'yı inşa eden adamlar dediğimiz ise bölümümüzde bunu anlatmıştık bu kişileri. Bunlar daha sonra C F R'yi ve Federal Rezerv Bank'ı kurdu. Böylece Amerika'nın parasal sistemini de ele geçirdiler. İşte C F R kurulduktan sonra Amerika aslında tamamen kontrol altına alınmıştı ve büyük bir güç haline gelmişti. Buradaki düzeni Avrupa'ya taşımak istediler ve sıra yeni dünya düzeninin Avrupa'ya taşınmasına gelmişti.
Tabii yeni dünya dedikleri Amerika'da kurdukları düzeni Avrupa'ya taşıyabilmek için çarka yeni dişlilerin eklenmesi gerekiyordu. İlk eklenen dişliler Birleşmiş Milletler, I M F ve Dünya Bankası oldu. İkinci Dünya Savaşı'nın hemen bitimiyle kurulan bu organizasyondan sonra da İsrail Devleti kuruldu. Onun ardından da hem İsrail'i hem de küresel elitin çıkarlarını koruyacak olan NATO kuruldu. İşte bu büyük organizasyon kurulduktan sonra da bunlara daha küçük dişlilerin de eklenmesi gerekiyordu. E bunlar da AIPAC, Avrupa Kömür Çelik Topluluğu, daha sonra Avrupa Birliği'ne dönüşecekti bu. Onun haricinde Bilderberg, Trilateral Komisyon gibi yeni çarklarda yavaş yavaş bu dişlilere eklenmeye başlandı. Tabii ki İsrail yeni kurulduğu için hem ekonomik açıdan hem de askeri açıdan desteklenmesi gerekiyordu. Bu nedenle bin dokuz yüz elli birde ilk kurulan e, örgütlenmelerden birisi AIPAC oldu. AIPAC'ın açılımı Amerikan İsrail Kamu İşleri Komitesi'dir. bin dokuz yüz elli bir yılında kuruldu bu organizasyon. Genel merkezi Washington'dadır Amerika'da. A B D ve İsrail Devleti arasındaki ilişkileri düzenleyen AIPAC hem İsrail'in e, ekonomik kalkınmasını hem de e, silahlanmasını sağlayan e, Yahudi organizasyonudur ve B'nai B'rith'le de sıkı ilişkiler içerisindedir. Amerika içerisindeki faaliyet alanlarından birisi de Amerikan kolej ve üniversite e, kampüslerinden sisteme uygun gençleri devşirmektir. E, bu devşirilen gençler de daha sonraki kurulacak olan e, organizasyonda yer alacak kişilerdir aslında. İsrail'in ekonomik ve askeri açıdan kalkınmasını sağlayan AIPAC aynı zamanda da Amerika'nın Orta Doğu politikalarını düzenleyen organizasyondur. AIPAC'la aynı yılda bin dokuz yüz elli birde kurulan diğer bir örgütlenme de Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu'dur ki bu topluluk zaten daha sonra günümüzdeki Avrupa Birliği'ne dönüşecektir. İkinci Dünya Savaşı sonrasında Avrupa oldukça yıpranmıştı ve birlik beraberlik rüzgarı esiyordu. İşte bu rüzgardan faydalanılarak bin dokuz yüz elli bir yılında Almanya ve Fransa önderliğinde İtalya, Hollanda, Belçika ve Lüksemburg'un da katılımıyla Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu kuruldu. Bu topluluğun kurulmasında Masonlar gene ön plandadır. Çünkü İtalya'daki Carbonari Kömür İşletmeleri Topluluğu bu masonik bir topluluk. Bu topluluk işte bu e, Avrupa Kömür Çelik Topluluğu'nun ilk kuruluşu, kuruluşunda yer alan örgütlenmelerden birisidir ve kurucusu da Giuseppe Garibaldi'dir. Giuseppe Garibaldi aynı zamanda İtalya'daki Mason locasının, Carbonari'nin ve Sicilya mafyasının da kurucusudur.
Onun haricinde Fransız Doğu Mason Locası ve İsveç Mason Locası, e, İtalyan Mason Locası'yla beraber bu üç kuruluş işte bu Avrupa Birliği dediğimiz örgütlenmenin ilk temelini oluşturan Masonik gruplardır. Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu'nun ardından bin dokuz yüz elli yedi yılında Avrupa Birliği Ekonomik Topluluğu ve Avrupa Atom Enerjisi Topluluğu adında iki yeni topluluk daha kuruldu. İşte bu üç topluluk bin dokuz yüz altmış beş yılında birleşerek tek bir çatı altında Avrupa Topluluğu'nu oluşturdular. Böylece Avrupa'da Rusya karşısında güçlü bir birlik oluşturmuş ve Avrupa ülkelerinin komünist veya Müslüman ülkelerle işbirliği kurmasının da önüne geçilmiş oldu. Tabii ki burada e, Müslüman e, ülkelerle işbirliği derken burada Müslümandan kasıt e, Türkiye'dir. E, çünkü İkinci Dünya Savaşı'na katılmamıştı Türkiye. Tabii ki Sevr'i e, zorladılar ama Kurtuluş Savaşı'yla beraber Lozan'la yetinmek zorunda kalmıştı Batılılar. Bu nedenle tekrar Sevr'i uygulamak için Türkiye'ye saldıracakları belliydi. Bu nedenle Türk sanayisindeki ilk öncelik Türk silah sanayiye verilmişti. İşte Türk silah sanayi Cumhuriyet kurulur kurulmaz hemen sonrasında kurulmaya başladı. Şakir Zümre, Nuri Kıllıgil, Nuri Demirağ ve Vecihi Hürkuş gibi sanayicilerimiz ilk sanayi oluşumları kurdular ve hatta bazı Müslüman ülkelere e, ürün satmaya da başlamışlardı. İşte bu süreç içerisinde komünizmle yönetilen S S C B'nin e, onların içerisinde Türk Cumhuriyetlerinin bağımsızlık mücadelesi halen devam etmekteydi ve Rusya'nın buna uzun süre dayanamayacağı da belliydi. İşte bu nedenle e, Türk silah sanayi kurulur, sanayide Türkiye ilerlerse Rusya dağıldığında, S S C B dağıldığında Türk Cumhur, buradaki bağımsızlığına kavuşan Türk Cumhuriyetlerle Türkiye'nin birleşme ihtimali vardı. Bu birleşme olursa Batı'nın karşısında çok büyük bir güç oluşmuş olacaktı ve Batı bunu hiçbir zaman istemiyordu. İşte buradaki çarka eklenen dişlerler ve yapılanmalar aslında tamamen bu gibi oluşumları engellemek, bu gibi risklerin önüne geçmekti. bin dokuz yüz doksan iki yılına gelindiğinde de Maastricht Antlaşması'yla Avrupa Topluluğu'na yeni görevler ve yetkiler eklendi ve Avrupa Topluluğu günümüzdeki Avrupa Birliği'ne dönüştü.
Avrupa Topluluğu ilk kurulduğunda, yani bin dokuz yüz elli bir yılında ihtiyaçları ve hedefleri kömür ve çelikti. İşte bin dokuz yüz doksan iki yılında Avrupa Birliği'ne dönüştükten sonra bu topluluklar bundan sonraki hedefleri e, petrol ve doğalgaz olacaktı. Tabii ki doğalgaz ve petrol yatakları da Asya, e, Orta Doğu, Türkiye, Kırım, Karadeniz bu coğrafyalarda, bu bölgelerdeydi. Amerika ile bu nedenle işbirliği yaparak buranın, bu bölgelerin ele geçirilmesi zaten günümüzde üçüncü Dünya Savaşı'na doğru giden süreçte yapılan hazırlıkların nedeni olacaktı aslında. Günümüze kadar geçen süreç içerisinde A B küresel sermayenin desteğiyle ekonomik bir dev haline dönüşürken aynı zamanda da küresel sermayeye boyun eğdikleri için e, siyasi bir cüce haline geldi. Bu nedenle de Amerika'nın projelerine destek vermek zorunda kalıyorlar. E, bir yerde Amerika'nın emrinden çıkamaz hale geldiler diyebiliriz. Avrupa Birliği'nin ilk oluşumu bin dokuz yüz elli bir yılında başlamış gibi görünse de aslında e, ilk kurgulama süreci bin dokuz yüz sekiz yılında başlamıştır. Çünkü bin dokuz yüz doksan ikide Avrupa Birliği ilk kurulduğunda logosundaki görselde ortada Avrupa haritası, kenarda yıldızlar ve Avrupa haritasının üzerinde Avrupa Birliği yazısı vardı ki bu görsel Fransız Doğu Mason Locası'nın mührüydü aslında. Bu mühür de zaten Masonik yapılanmanın aynı zamanda Avrupa Birliği'ni de kurduğunu kanıtlayan en büyük delil. Avrupa Birliği'nin logosundan da anlaşılacağı gibi Avrupa Birliği aslında Masonik bir projedir. Zaten Avrupa Birliği'nin fikir babası da İsveç Mason Locası'nın Üstadı Azamı olan John Hieronim Redinger'dır. Rahmetli Aytunç Altındal'ın e, Gülhaç Kardeşliği Avrupa Birliği'nin Gizli Masonik Kimliği isimli kitabında rahmetli Aytunç Altındal bu konuda e, geniş bilgi vermiş ve konu hakkındaki birçok belgeyi bu kitabında yayınlamıştır. bin dokuz yüz elli bir yılında kurulan Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu'nun bin dokuz yüz doksan iki yılında Avrupa Birliği'ne dönüşmesine kadar geçen süreç içerisinde bin dokuz yüz elli dört yılında çarka eklenen dişlilerden birisi de Bilderberg Organizasyonu'ydu. Bilderberg Organizasyonu ve Bilderberg toplantılarının neden gizli olarak yapıldığını da bir sonraki bölümümüzde ele alalım. Evet, bir sonraki bölümümüzde görüşmek dileğiyle. Esen kalın. Teşekkür ediyorum.